Hangisi Fransızdır?
Seçenekler arasında yer alan isimlerden hangisinin Fransız vatandaşı olduğunu bilmemiz gerekiyor.
Marion Cotillard,
Kendisi ünlü bir oyuncudur ve özellikle La Vie en Rose filmindeki performansıyla tanınır. Bu filmde Edith Piaf'ı canlandırarak Oscar kazanmıştır. Hollywood'da da birçok yapımda yer almış olmasına rağmen Fransız kökenlidir ve Fransa'da doğmuştur.
Jessica Biel,
Amerikalı bir oyuncu ve yapımcıdır. The Texas Chainsaw Massacre ve The Illusionist gibi filmlerle tanınmıştır. Kariyerine genç yaşlarda televizyon dizileriyle başlamış, daha sonra sinemada kendine sağlam bir yer edinmiştir. Kendisi Amerika'da doğmuştur.
Margot Robbie,
Avustralyalı bir oyuncudur. The Wolf of Wall Street, Suicide Squad ve Barbie gibi filmlerdeki performanslarıyla dünya çapında üne kavuşmuştur. Kariyerine Avustralya'daki televizyon dizileriyle başlamış ve sonrasında Hollywood'a adım atmıştır. Fransız kökenli değildir.
Paris Hilton.
Amerikalı bir medya kişiliği, iş insanı ve sosyetiktir. Aynı zamanda müzik, moda ve televizyon dünyasında da yer almıştır.
Marion Cotillard. Son kararım.
Son kararımız.
Fransız olan kişi Marion Cotillard'dır. O, Fransa'da doğmuş ve Fransız sinemasının önemli isimlerinden biri olmuştur.